Değerli arkadaşlar, bizim ülkede öyle bir sorun var ki insanlarımız araştırmadan, bir konu hakkında tam net bilgi edinmeden siz birini hedefe koyduğunuz zaman, atıyorum mesela falan bir kişiye terörist damgasını vurun, neredeyse ülkenin yüzde seksenine yakını bu masum insanı terörist olarak görür ve saldırmaya başlar. Yeter ki medya onu hedefe koysun. Ki denk gelmişsinizdir yani. Adamın suçu yoktur. Kendisi adına birkaç tane yalan uydurulur internette, işte Twitter'da, Instagram'da ya da televizyonda. Bir anda o masum insanı hedef tahtasına koyarlar ve etmediklerini bırakmazlar. Genel olarak e, gelişmemiş toplumlarda böyle bir durum var değerli dostlar. Mesela Afganistan'da genç bir kız bir mollaya gelip diyor ki işte sen diyor işte bu muskaları, bu Kur'an ayetlerini satamazsın. Satarsan diyor olmaz, doğru olmaz bu yani. Kur'an'ı satamazsın, Allah'ın ayetlerini satamazsın diyor. Adam da bağırıyor orada sokaktaki insanlara, diyor ki bu kız Kur'an'ı yaktı diye. Ve hiç kimse sorgulamadan, etmeden gelip kızı orada parçalıyorlar resmen, öldürüyorlar, yakarak. Arabayla bile üzerinden geçiyorlar. Daha önce bununla ilgili zaten bir video yapmıştım değerli arkadaşlar. Şimdi geçenlerde Stuttgart ve Fenerbahçe maçı oynandı. Stuttgart takımında Deniz Undav adında Kürt olan bir futbolcu var değerli arkadaşlar. Şimdi ben araştırdım. Deniz Undav'ın P K K ile ilgili hiçbir konuşmasını duymadım değerli arkadaşlar. Hani sempati duyduğunu, övdüğünü anlattığı hiçbir video görmedim. Sadece bir videoya denk geldim. Videoda bir soru soruluyor kendisine. O da orada ben Kürdüm diyor. Gayet basit bir şey söylüyor. Siz de bir Türk olsanız Türk'üm dersiniz yani orada. O da Kürdüm diyor. Ve milli takım ile ilgili de işte Türkiye'den mi olur, Almanya'dan mı olur, teklif gelsin düşünürüm diyor yani. Bunu söylüyor. Bu kelimelerini aldılar bazıları, öyle bir yaygara koparttılar ki adamı hedef tahtasına koydular ve adama terörist dediler. Terör sevici dediler. Etmedik hakaret bırakmadılar. Ta ki Fenerbahçe maçına zaten böyle bir şeyi bekliyordum ben o maçta. Çünkü neredeyse hemen hemen her gün paylaşımlarda Deniz Undav'a edilmedik hakaret bırakılmıyordu değerli arkadaşlar.
En sonunda maçın devamını gördünüz. Orada Deniz Undav ile İsmail arasında bir tartışma oldu. Futbol sahasında olur bu. Deniz olur ya da başkası olur. Önemli değil bu. El Clasico'yu izlediniz mesela. Yamal'la Real Madrid'li futbolcular arasındaki tartışmayı izlediniz. Ama hiçbir tanesinde bizim ülkedeki kadar aşağılık yorumlar yapılmadı. Deniz Undav'a stadyumda edilmedik hakaret bırakılmadı. Annesine, bacısına, kardeşine bir ton hakaretler ettiler. Ardından da Twitter'dan takip ettiğim kadarıyla siz de görmüşsünüzdür. Galata, Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu, Bursalısı, osu busu adamı hedef tahtasına koyarak etmedik hakaret bırakmadılar. Ben bir Galatasaraylı olarak İsmail'i tebrik ederim. Ben bir Beşiktaşlı olarak İsmail'in yanındayım. Ben bir Trabzonlu olarak Fener'i işte tebrik ederim, İsmail'i tebrik ederim diye resmen bir ırkçılık, bir rezalet başlatıldı yani. Edilmedik hakaret bırakılmadı. Ve Deniz Undav'ın da hiçbir paylaşımında, hiçbir konuşmasında terörle ilgili ya da P K K ile ilgili bir tek kelimesini ben duymadım. Duyanlar varsa yoruma atabilirler. Şimdi o günlerde sanırım maçtan sonraki bir programda Serkan adında birisi Deniz Undav'a canlı yayında hakaretler ediyor. Utanmadan. Bakın videosunu izleyelim değerli arkadaşlar.
Deniz. Sen futbolcusun lan, kendine gel lan. Nereye geldiğin farkına var lan sen. Şerefsiz.
Ya bunu ya
Şerefsizsin oğlum sen, yazdığın şey. Ben sen yıkılıyorsun. Şerefsizsin abi sen. Şerefin varsa gelmeseydin buraya. Hani ağzını burnunu kırmadıklarını dua et sen burada.
Görüyor musunuz değerli arkadaşlar? Şerefsiz diyor, ağzını burnunu kırmadıklarına dua et falan diyor. Burada kendi karakterini belirtiyor değerli arkadaşlar. Yani kendisi, kendisi ve kendi gibi düşünen insanların karakterini ortaya koyuyor. Mesela siz bir futbol sahasında görmüşsünüzdür. Çok normal bir şekilde futbolcuların tartıştığını görmüşsünüzdür. Bakın en son El Clasico maçını izlediğiniz zaman Barcelona ve Real Madrid arasında futbolcular sahada birbirine girdi yani. Orada yorumcuların İspanya'da çıkıp da işte Yamal sen şerefsizsin dediğini duydunuz mu? Utanmasaydın, namussuz olmasan gelmeseydin dediğini duydunuz mu değerli arkadaşlar?
Evet, devamına bakalım.
Şerefsiz ol şerefsiz.
Bence daha farklı eylemler de yapılabilirdi ya. Irmaktan
Görüyor musunuz bak. Şerefsiz oğlu şerefsiz diyor. Babasına annesine hakaret ediyor ve yanındaki pislik de şey diyor, daha farklı eylemler yapılabilirdi. Ne yapardınız mesela? Yakar mıydınız? Öldürür müydünüz? Ne yapardınız mesela? Gerçi bu zihniyetteki insanlardan niye beklenmesin ki böyle bir şey? Ben öyle düşünüyorum yani.
mırmaktan ziyade. Vallahi bak yemin ediyorum sana.
Ya başka bir sürü eylem ben kırmak diyorum ben. Başka bir şey derim de burada demiyorum yani, anladın mı yani?
<laughs> Yani işte yani.
Ne diyeyim yani?
O, o eylemi
Başka bir şey derim de demiyorum diyor yani. Ulan söyleseydin, inanın ki bir Kürt olarak o kadar dokundu ki bana yani. Ya aklı başında birkaç kişi görmedim ben yani çıkıp da arkadaşlar ya bu futbol maçı olabilir. Deniz Undav olmaz, başkası olur, aralarında bir tartışma olabilir. Ya bunu vatan meselesi yaptılar, Çanakkale geçilmez meselesi yaptılar ya. Yani o kadar kötü bir durum oldu ki, o kadar cahilane bir durum ortaya atıldı ki Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu hepsi bir araya geldi yani. Kürdüm diyen bir futbolcu için. Aynısı doksan dokuzlu yıllarda Ahmet Kaya yapılmıştı. Aynısı. Allah'tan Deniz Undav Türkiye'de yaşamıyor. Belki biraz daha stadyumda kalsa adamı taşlarlardı yani. Ve yaparlar yani bunu. İşte böyle bir toplumda yaşıyoruz. Ondan sonra Twitter'ı bir açıyorsunuz, Kürtlere hakaret yok işte böyle yaptılar Kürtler şöyle böyle bir ton hakaret. Ya şu adamın rezilliğini görüyor musunuz? Ondan sonra çıkmış televizyona. Ya ben öyle demek istemedim falan filan. İşte zaten benim karım Kürt falan filan. Ya ne demek istedin peki sen? Yani sen Deniz Undav'a o zaman niye hakaret ettin? Amacın neydi senin? Evet, devamına bakalım dostlar.
Sokak mı çok mu sokalım diyelim yani.
yapmak lazım mı? Tabii, <laughs> tabii ki ya, diyebiliriz bence yani.
<laughs> Bir şey yani.
Bence denmesi lazım.
Şerefsiz.
Ve yapılması da lazım yani bu arada.
Tam şerefsiz abi. Kusura
Ya mesela
Rezalet, ahlaksızlık, seviyesizlik, utanmazlık. Ya bu, bu insanları böyle televizyona da çıkarıyorlar. Ya böyle adamları çıkarıyorlar işte televizyona. Ya kusura bakmayın, benim düşünceme göre bu konuşmalar seviyesizce ve rezalet. Ya bunun gibiler yüzünden kan dökülür yani değerli arkadaşlar. Bu tür adamlar yüzünden, bunun gibi adamlar yüzünden.
Hakaretler, şerefsiz oğlu şerefsiz demeler, bunlar ne ya? Siz nasıl insanlarsınız? Çıkıyorsunuz yetmiş milyon insanın önünde televizyonlara çıkıp konuşuyorsunuz. Önce o pis kokan ağzınıza bir bakın ya. Sanırım ekranları, ekranlarda sizi izleyen insanların hepsini kendiniz gibi görüyorsunuz. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin.